Cilt mükemmelleştirme serimize devam ediyoruz. Ben her gün düzenli olarak size hangi ürünümüzü neden kullanmamız gerektiğinden kısaca bahsediyorum ki kafada bir şablon oluşsun. Bugün bahsedeceğimiz ürün Doğal Markam C vitamini serumumuz. Doğal Markam C vitamini serumu neden kullanmamız gerekiyor? Bu benim günlük rutinde kullandığım, hatta eğer elimde hiçbir ürün kalmadıysa bu mutlaka vardır. Çünkü e, cildimde özellikle kan dolaşımını çok iyi sağladığı için, antioksidan etkiye sahip olduğu için, cildi parlattığı için, kırışıklık oluşmasını önlediği için ve ayrıca cildi beslediği için en önemli kısmı. Ayrıca C vitaminin özelliğini biliyorsunuz. Cildin içerisinde kan dolaşımını olmazsa olmaz bileşenlerinden birisi. O nedenle mutlaka yüzümü temizledikten sonra, cilt temizleme jeliyle temizledikten sonra mutlaka kullandığım bir serumum. Şimdi bizim Doğal Markam C vitamini serumunun diğer serumlardan farkı ne? Öncelikle onun üzerine bir vurgu yapmak istiyorum. Arkadaşlar çoğunlukla piyasa C vitaminin en önemli özelliğinin stabil olmamasıdır. Yani ışıktan çok çabuk etkilenir, havanın e, havadan etkilenir ve çok hızlı bir şekilde bozulur. Dolayısıyla biz Doğal Markam C vitaminin içerisine stabil C vitamini koyduk. Bu neden önemli? Çünkü e, normal eğer bir C vitamini koysanız çok hızlı bir şekilde bozunduğundan dolayı eğer hani piyasadaki e, bu şekilde stabil uyarısı olmayan bir C vitaminini kullanıyorsanız biliniz ki sadece su kullanıyorsunuz. Bu hani boşu boşuna bir ürün kullanımı demek, belki de zararlarıyla birlikte ek olarak kullanmanız demek. Biz bir de C vitamini serumun içerisine ne ekledik? Gotu kola ekstresi ve meyan kökü ekstresi ekledik ki cilt hem antiinflamasyon etkisi göstersin, cildi kuvvetlendirsin ve ayrıca lekelere karşı da cildi korusun ki C vitaminin zaten kendisi de lekelere karşı etkili bir özelliğe sahip. Biz peki bu etki ekstreleri kullanırken neye önem veriyoruz? Bitki ekstrelerinin en kaliteli olmasına önem veriyoruz. Bitki ekstresi demek bir bitkinin en kaliteli kısımlarını en kuvvetli şekilde almak. Yani maksimum faydayı sağlamak bizim burada hedefimiz. Bir de biz C vitamini serumu arkadaşlar leke serisiyle birlikte de kullanımını öneriyoruz. Çünkü bizim leke serimizde, yani temizleme jeli, leke serumu ve güneş kremi kendisi başlı başına zaten lekeye karşı kuvvetli. Ama bunu bir de C vitamini ile desteklersek ayrıca kan dolaşımına da çok ciddi destek sağlayacağımızdan dolayı alacağımız sonucumuz çok daha güzel olacaktır. Ne diyoruz? C vitamini günlük bakım rutininde sabah akşam mutlaka kullanılması gereken bir serumumuz. Hepimize şifalı olsun.